Selam, ben Davut Dağ. Dostlar, bu kısa videomda Cübbeli Ahmet Hocayı, Ahmet Mahmut Ünlü olarak bilinen hocayı bilgilendirmek için paylaşıyorum. Şimdi bu paylaşımı aslında ben uzunca bir zamandır yapmalıydım diye düşünüyorum. Bir ara vazgeçmiştim. Hani bir laf vardır, çok kaba bir tabirdir ama bunu Ahmet Hoca için söylemeyeceğim. Yani her havlayana oş denmez mi derler ya. Yıllar öncesinde bilenler bilirler. Bana yönelik de çok fazla hani tehditler aldığım için tehditler yapıldı. Gerçi biz her hav diyene oş demeyiz. Gerçekten demeyiz, demiyoruz da. Niyetimiz düşmanlık değil. Kimseyi karalamak gibi bir niyetimiz de yok. Ben herhangi bir parti peşine koşarak karşı cenahta var olan insanları aşağılayacak kadar aşağılık bir insan da değilim. Bana doğru gelen şeyleri doğru olduğuna kanaat getirdiğim ölçüde dilim döndüğünce anlatırım. Vatana ihanet olmadığı sürece insanları asla ve asla kategorize etmem. Bu anlamda etmem. Din adına dahi olsa insanları aşağılamam. Dinsizlik adına dahi olsa asla aşağılamam. Bu tarz kategoriler benim kitabımda yer almaz. Beni tanıyanlar bilirler. Şimdi peki ne söyleyeceksin Davut Bey? Bundan birkaç gün öncesiydi. Cübbeli Ahmet Hoca işte milleti uyararak her zaman yaptığı bir şeydir ama bazen insan şunu sorası geliyor. Ya gündemi değiştirmeye çalışıyorsun hoca, hayırdır diyesi geliyor insanların. Ne demişti hocam? İlgili bir programda, isim vermeyelim, bazen telif atılıyor. Demişti ki ya çocuklarınızı İmam Hatiplere, işte ilahiyatlara göndermeyin, diğer düz liselere gönderin. Bu şekilde daha az hasarla çıkarlar şeklinde. Bu öncelikle talihsiz bir açıklama ama videomun konusu o değil. Çünkü çok fazla konuşulması gereken şeyler olacaktır. Bu sebepten bu yargının, bu ifadenin, bu beyanatın saçmalığı veya mantıklı tarafı ile alakalı bir söz etmek istemiyorum. Yani o sözün yorumunu yapmayacağım dostlar. O şurada dursun. Belki ileriki bir tarihte yapabiliriz. Benim burada Ahmet Hoca'yı bilgilendirmek istememdeki amaç insanlık adına, bir de din kardeşliği adına açık konuşayım, bilgilendirmek istiyorum. Neden? Bundan yıllar öncesinde hani evimin basıldığı, işte ölüm tehditleri aldığımız, işte seni ananla beraber yakarız falan filan şeklinde böyle artistlik yapan memleketteki o birkaç tane cinsin, öyle söyleyeyim. Bu terbiyesizlikleri yaptıkları o zamanlarda bana şöyle laflar da etmişlerdi dostlar. Şimdi Ahmet Hoca'ya bu dinletilirse iyi olur inşallah. Çünkü ben kendisiyle de irtibata geçip, ilgili mercilerle de irtibata geçip bu konuyla alakalı tahkikatın yapılmasını artık talep edeceğim. Demişlerdi ki işte Sen yat kalk Ahmet Hoca'ya dua et. Neymiş efendim? Ahmet Hoca demiş ki işte onun ölüm fermanını ben onaylamıyorum. Ya da işte şu kişiye ölüm fermanı onaylamıyoruz. Şu an ölümü hak edecek bir şey yapmadı. Daha sonra biraz kafayı yemiş olabilir. Bu sebepten onu affediyoruz. Çok fazla çılgınlık şeyler yapmayın mealinde sözler sarf etmiş. Şimdi bana o çılgın insanlar dediler ki bunlar duyduğum kadarıyla başka yerlerden de duyuyordum da çok <laughs> ihtimal vermek istemiyordum. Şimdi Ahmet Hoca sizin adınızı kullanarak bu zatlar diyorlar ki bunları siz görevlendiriyor musunuz? Diyor musunuz ki işte her yere dağılın, sizin tetikçileriniz varmış. Ondan sonra hatta ölüm fermanı verdiğiniz kişiler varmış. Bunlar o işi yapıyorlarmış. Bunun dışında işte anasından emdiği sütü burnuna fitil fitil getirtecek ekibiniz varmış. Öldürmeseler bile canını yakıyorlarmış. Ticari hayatına son veriyorlarmış. Onunla uğraşıyorlarmış falan. İşte size göre sapık gelen insanları gerçekten rahatsız ediyormuşsunuz. Bunun fetvasını hep siz veriyormuşsunuz. Bazen de böyle affediyormuşsunuz. Bu size gelen listedeki isimlere bakarak o kişiler hakkında bilgi sahibi olun ya da olmayın. İşte diyormuşsunuz ki işte bana 3 gün tanıyın, 7 gün tanıyın. Ben istihareye yatacağım. İşte rüyamda bana ne gösterilir ise onunla alakalı ben gerekli izahatı yaparak sizi bilgilendireceğim, fetvamı vereceğim diyormuşsunuz Ahmet Hoca. Ben böyle yaptığınız kanaatinde değilim, açık söyleyeyim. Sizin adınızı kullanarak bu canavarlar, bu kişiler bu tarz şeyler yapıyorlar. Bunu ilgili mercilere iletmenizi rica ederim. Çünkü sizin başınızı ağrıtacaklar. Hani biz hep sessiz kalıyoruz. Birçok insan sessiz kalıyor. Bazı insanlar bazı açıklamaları belki çok ses getirmez ama açık konuşayım. Yani şahsımı överek söylemek istemiyorum ama bazı kişilerin biraz homurdanması ya da bazı ilgili mercileri biraz harekete geçirmesi olayın daha da büyümesine sebep olur. Bu sebepten sizin de bu ham sofiler olarak isimlendirdiğimiz, ki siz de öyle isimlendirirsiniz gibi geliyor bana. O kişilerin bu çirkinlikleriyle alakalı, bu cahillikleriyle alakalı, bu yanlış çıkışlarıyla alakalı bence siz halifelerinize beyanatlarda bulunun, her ildeki halifelere. Sonra o hocalar toplasınlar şeyleri, cemaat liderlerine, yetkili kişileri ve bu ham sofileri önce bir ahlak dersi anlatarak, insanlık dersi anlatarak bu şekilde insanların gözünü korkutmaya yönelik olarak ya da ayar verme, ayarsızlığına bulunarak insanların canını yakmalarına, üzmelerine, korkutmalarına Sebep teşkil etmesinler diye bence bir bilgilendirme yapmanız gerekir. Bu işin tahkikatını yapın. Hatta ilgili mercilere de bence başvurun. Gerekirse sizinle yüz yüze de görüşürüz. Bu konuyla alakalı ben bazı bağlantılar da sağladım inşallah. Bu yüzden bence bu konuyu ciddiye alın. Çünkü başınızı baya kötü yakacaklar. Öyle gözüküyor. Hani sizinle uğraşanların olduğunu biliyorum. Şunu diyebilir belki birçok insan. Ya bırak belasını bulsun. Zaten bunların sayesinde bunlar sebep oluyor ülkedeki birçok ahlaksızlıktır, şudur budur. Ben pek öyle düşünmüyorum arkadaşlar. Hani onların yani bütün tarikatların ya düşmanı da değilim. Taraftarı hiç değilim. Yani benim gibi adamlar böyle tarikata falan girmez yani. Beni tanıyanlar bilirler. İnsanların kabullerine yönelik empati yaptığım kanaatindeyim. Onları da anlıyorum. Fakat bu şekilde gidişat gidişat değil Ahmet Hoca. Bunu bilmenizi rica ederiz. Bizi kardeş kabul edin etmeyin din kardeşim. Ettiğiniz kanaatindeyiz ama böyle bir güruh var. İsminizi kullanıyorlar ve sizin isminiz üzerinden de dışarıda canavarlık yapıyorlar. Bu sebepten ben de bir bu vatanın çocuğu olarak, bir din kardeşiniz olarak bu şekilde sizi bilgilendirmiş oldum. İnşallah bu videomuzu da izlersiniz ve bundan sonra da bu ham sofiliği kimler yapıyorsa ki ben isim verebilirim. Burada isim vermiyorum. Bak çıktığınız kanalın bile ismini vermedim. Bazı sıkıntılar yaşanmasın diye. Bu sebepten isterseniz bağlantıya da geçeriz ya da aradaki insanları da devreye sokarak sizinle kapalı kapılar ardında da konuşabiliriz. Yetkili mercilerin karşısında da güzelce konuşuruz. Ben gerekirse isim veririm. Ama işte yaptılar bir cahillik, yapıyorlar bir cahillik. Tamam, geçmiş geçmişte kaldı. Süngeri çektik, affettik ama bundan sonrası için bence bazı düzeltilerin yapılması gerekir. Bu sebepten dikkat edin diye düşünüyorum. Çünkü isminizi kullanarak bu canavarlıklar yapılacak. Ha bunun yanında yine isim vermeyeyim. Birçok insan sizin 3000 tane tetikçinizin olduğunu falan beyan eden açıklamaları da oldu. Bunu bu hamsofilerden duymadım ben yıllar öncesinde. <clears throat> Türkiye'de de tanınan bazı yazar abla ve abilerden de duyduğumu da beyan edeyim. Bu ifadeleri hani ben söylemiyorum. Bunlar benim iddialarım değil. O 3000 rakamıyla alakalı ifadeler benim iddialarım değil. Birilerinin iddiaları. Ama öncekiler kesinlikle benim özellikle yaşadığım, bana söylenilen şeyler. Söylediğim gibi isim verebilirim, adres verebilirim. Bu sebepten ben de bir Yeryüzü vatandaşı olarak bu konu hakkında sizi bilgilendirmek istedim. Aman dikkat edin. Şimdi diyeceksiniz ya Davut kardeşim, yani kimin şeyiyle ahlakıyla ilgileneyim ki? Benim derdim başımdan aşkın. Kimin ne olduğunu ben nereden bileyim? Eyvallah, doğru söylüyorsunuz. Herkes için geçerlidir bu sıkıntı. Sadece şunu bilmeniz gerekir diye düşünüyorum. Böyle kişiler var ve sizin adınızı kullanarak bu tarz şeyler yapıyorlar. Bu her şeyden önce Müslümanları da üzen bir şey olsa gerek. Çünkü İslam adına yapılıyor bunlar. Hani kalkıp bana diyor ki senin işte yeğenini cari olarak alacağız kabilinden, böyle canavarca laflar ediyor. Sonrasında tabii özür beyan eden davetler oldu ama ben kabul etmemiştim, açık konuşayım. Çünkü onları görürsem muhtemelen yani çok sıkıntı çıkar. Bayağı sıkıntı çıkar. Onlar bizi de sahipsiz zannettiler arada keratalar. Sonrasında yani bedel öderler, açık konuşayım. Bunu bir şiddet anlamında algılanmasın ama biz her şeye evet deriz yani. Şeyden hani bir laf vardır ya, demirden korksak trene binmezdik. Bu sebepten 3-5 tane hırlayan, havlayan, böyle affedersiniz, çok affedersiniz, itlik yapan insanlara karşı yani öyle korkup da <laughs> yani kabuğumuza çekilecek insanlar değiliz. Öyle olsaydı tamamen kendimizi inzivaya çekerdik. Bu böyle bilinsin. Dediğim gibi sizi bilgilendirme amaçlı böyle bir video paylaşımı yaptık Ahmet Hoca. İnşallah izlersiniz ve duruşunuzu ona göre alırsınız diye düşünüyorum. Şimdi de bu kadar. Hoşça kalın dostlar.